Seçim için son 8 haftaya girdik. Kamuoyu yoklamalarının hemen tamamı bugün yapılsa seçimi Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazanacağını gösteriyor. Ancak Erdoğan daha son kartını oynamadı. 2015'te kaybettiği seçimi nasıl bir kaos ortamıyla yeniden kazandığını hatırlayanlar haklı bir kaygı içinde. İşte tam bu aşamada geçen hafta İstanbul'daki lüks bir villada bir grup ülkücü toplandı. Toplantının videosunu da basına sızdırdılar. Baş köşede Mehmet Ali Ağca oturuyordu. Cevheri Güven'in yayınladığı ses kaydından toplantıda AKP'nin kurduğu padişahlık sisteminin övüldüğünü gördük. Kulağa çarpan asıl önemli cümle sokaklara hakim olan bizleriz cümlesiydi. Ancak organize şube üzerlerine gitse kendilerini toplayıp götüreceğini de biliyorlardı. Bunu önlemenin tek yolu bu iktidarın devamını sağlamaktan. Onun yolu da Kılıçdaroğlu'nu durdurmaktan geçiyor. Acaba zirvede bu da konuşuldu mu? İşte burada Mehmet Ali Ağca'ya kulak vermek gerekiyor. Yıllardır basına konuşmayan Ağca, toplantının ses kayıtları yayınlanır yayınlanmaz Oda TV'ye bir demeç verdi ve rezil bir tuzağa düşürüldüm dedi. Sonra da toplantıdakilere şu mesajı yolladı. Kılıçdaroğlu iyi bir insan. Ona zulmetmenin gerekçesi yok. Beni kirli siyasete alet etmeyin. İlginç değil mi? Ağca davet üzerine katıldığı toplantının görüntülerini sızdıranları kendisine tuzak kurmakta suçluyor ve daha sorulmadan Kılıçdaroğlu'nun adını vererek ona zulmetmeyin, beni kirli siyasetinize alet etmeyin diyor. Buradan çıkaracağımız tek sonuç olabilir. Ağca, CHP liderine karşı hazırlanan bir senaryoda rol almayı reddediyor ve onları kendi adını kullanmamaları yönünde uyarıyor. Ağca'nın adı ve daha önceki vukuatları göz önüne alındığında hiç görmezden gelinemeyecek bir gelişme bu. Girişte dedim ya, 8 hafta kaldı. Biz dikkatli olursak bu padişahlık sistemi de, sokaklara hakim olan o kanlı çeteler de çırpındıkça batacak böyle.